İbrahim Tatlıses'ten kötü haber var. Büyük oğlu Ahmet Tatlıses yaşam mücadelesi veriyor. Türkücü İbrahim Tatlıses'e kötü haber geldi. Son dakika bilgisine göre ünlü şarkıcının Adalet Tatlı ile olan evliliğinden olan büyük oğlu Ahmet Tatlıses beyin ameliyatı geçirdi. İmparator lakaplı sanatçı İbrahim Tatlıses yıllar sonra tekrar ekrana dönerek sevenlerini sevince boğmuştu. Ancak sanatçıya bir kötü haber geldi. Tatlıses'in büyük oğlu Ahmet Tatlıses beyin ameliyatı geçirdi. T V yüz'den Barış Agil'in haberine göre Tatlıses Ulus'ta bulunan özel bir hastanede beyin ameliyatı oldu. Ahmet Tatlıses'i hastanede ziyaret eden isimlerden biri de kardeşi İdo Tatlıses oldu. Bir dönem babasının korumalığını da yapan Ahmet Tatlıses iki bin ila iki bin iki yılları arasında türkücü Ceylan ile evli kaldı. iki bin sekiz yılında Tülay Koçak ile evlenen Ahmet Tatlıses'in Mert adında bir oğlu bulunuyor.